Hayatının damla damla akışını izle.
Dolayısıyla minyonlara tek atıyor. Minyonlara tek attığı için de bizim ona karşı üstünlük almamız imkansızlaşıyor. Minyonlara tek atana kadar Q'yu bekleyeceğim bu arada. Yani W başlamışlar. Bir bok bir anlam ifade etmiyor. Eğri kızar çalıştırmaya çalışacağım ama yemedi. Son vuruş yapmaya devam edelim. Q atmaya çalışacağım. Menzil farkı çok fazla. Artı olarak hareket hızı var. Artı olarak kalkanı var. Artı olarak eşyaları scale oluyor. Bize karşı aslında Vladimir'in Anivia'dan sonra en güçlü matchup'ıydı. Sonrasında buff'lardır, nerf'lerdir değişti. Şu anda Anivia, Orianna, Syndra, Azir, Ryze diye ilerleyebiliriz. Haberiniz olsun. Yani aslında zor matchup'lardan bir tanesini oynuyoruz. Dediğim gibi 6 level'a kadar çok bir üstünlüğü yok bize karşı, görüyorsunuz zaten. Rahat bir şekilde minyon kesebiliriz. Karşımızda bir Orianna olduğunu düşünsenize. Şu anda minyon kesebilir miydik bu kadar rahat? Kesmemeliydik. Minyon sayısı. Ama bak bok gibi kesmeye devam ediyorum. Mesela niye kaçırdım onu? Hiçbir sebebi yok. Adam bana vurmuyor bile yani. Minyonlara vuruyor. Gördüğünüz gibi minyonlara tek atıyor. Bir yandan da benim canımı yarı bıraktı. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? İzledikçe aslında Ryze matchup'ının ne olduğunu görüyorsunuz yavaş yavaş. Ne zaman güçlüyüz, ne zaman değiliz. Hiçbir zaman güçlü değiliz. Bu kadar nokta. Lazım ultisi hasar vurmuyor, seninki vuruyor. <laughs> O kadar basit değil ya League of Legends. Ulti atalım daha anladım abi. Q'sunu bekletebilirdi aslında Amumu ama well played Blitzcrank'e. Çok güzel oynadı. Ellerine sağlık. Ryze'ın pasifi, ultisinin pasifi var. Ultisi damage vuruyor aslında Ryze'ın. Aldım plate'i. Biliyorum alacağımı. Saldım orada minyon kessin diye. Şöyle bir takasa girelim kendisiyle. Çünkü menzilimize girdi. Menzilimize girerse Ryze kafasına EQ atmaktan korkmayın. Çünkü damage'ı vuracaksınız. Karşılığında çok fazla damage yiyecek olsanız bile. Oh. Oh. Wow. Bizim Blitzcrank neymiş ya? Acayip salgın var. Yo dostlar, hasta değilim ben. Sadece haftalardır konuştuğum için. <laughs> Ondan dolayı. O onu da çekecekti. Ama ben yani base atmak daha mantıklı. Well played. Konuşuyorum, sesim şey oluyor. <clears throat> Şöyle bir ittirelim. Blitzcrank Lulu'yu mu çekecek? Ne yapıyor? Huge Pie. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Kovalamanın da lüzumu yok bence.
Aa.
Before Vlad.
Bir saniye. Blitzcrank geldi. Aha. Çek. Aa. Ne oluyor? W atarsa öldüm. Erken atmam lazım W. Yerime sabitliyor point click stun. Oh, XP de şey yapıyorlar. Deny atıyorlar bana. Ey, kule gidiyor. Ey. Base'imi de bozdu. Amumu bir şey yap. Blitzcrank.
An ally has been slain.
Okay, Lulu. What the fuck? Okay, Blitzcrank. On the shit Blitz. Aa! Bir tane flashla nasıl iki tane skill shot dodge'ladı adam? Selam, hoş geldiniz. Harvester yerine niye X almadın? Harvester çok iyi bir eşya. Ben herhalde bu maçı kazanmak için bu hareketi yapmak zorundayım. Ne dersiniz? Guys, look my items. Try to get me kills. Attım iki kişi ulti.
An ally has been slain. Godlike.
Mejais. 18 Mejais. Abi Gangplank gördüm canım. Yapacak bir şey yok aslında onu. Eğer ki Evelynn buradaysa ölebilirim. Geri doğru click atacağım. W'm gelene kadar tamamdır.
Your turret has been destroyed.
Tamamdır Rabadan. Rabadan. Off. Fuck. Kaç. Allah aşkına kaç. Ne olur kaç.
An enemy has been slain.
Kaç.
An enemy is
Aa! Aa!
Ryze flash atacak canım benim Ryze. Ryze EW'ye basacak flash'la birlikte. Flash soru işareti yazıyorsunuz ya. Geldikten sonra öldüğümde aa tüh flash vardı demek yerine daha erken flash atarsak Ryze'ın flash EW'suna onu demeyiz. W. Kovalarız ya. Hatta Mejai'yi kasarım ben bundan. Hatta Rabadon bitiririm. It's fine, leave it. Look my items. Türk müsün? Evet. Insane chat skills. Mirboy! 11 1-6. İki tane de CC atan damage vurmayan karakter. Tek damage vuran benim şu anda. Bütün baskı üzerinde bir tane hata yaparsam oyunu kaybettik. Bir tane hata yaparsam. Buraya gittim. Evelynn arkadan Gangplank'la çıktı, öldüm. GG. FF. Ghost'lu flash'ım yokken bu side lane'lerden gidemem. Tipime bakın. Let's fight Amumu. Bak ejderha fight'ını atabiliriz. Amumu R'si çünkü dar alanda olduğu için. Ama Ghost'lu flash'ım yok. Nasıl kazanacağız ki? Ağlama, oyna, ağlama. No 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 no. Blitz no. Ağlama. Jayce bu arada 12. kez öldü. Başladılar mı Baron Nashor? Alo. Uzak görüş at. Uzak görüş yok. Allah'ın cezasının uzak görüşü yok. E, aldı oğlum Baron'u. Çok vuruyor ya. Ultiyi daha iyi kullansam öldürecektim. It's okay. Nice. My bad, burası daha iyi oynayabilirdik. Ama kaybettik oyunu ya. Aa güzel Meci. Aa Meci. Aa çok iyi. Aa çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Nice. Nice, nice. Nice. Ulti daha iyi atabilirdik orada ya. Ben arka tarafa ulti attım. Lulu falan bilmiyorum ya. Trolledik galiba. Ama Ignite falan attı. Can da iyileşemedim. Tek attı adam bana. Flash attı kafama. Flash olmasa kesecektim hepsini de. Abi Blitzcrank çok iyisin ya. Evelynn nerede? Ama onu çalması normal. Sıkıntı yok. Onun Gangplank'in varillerine dikkat etmemiz lazım. Adamda şey de var.
You have slain an enemy.
Öleceğim mi ya? Mejai'yi kaybetmeyelim, dur. Jayce. Gangplank'in hem Malmortius'u hem de bu olduğu için I need bu birisini alması lazım. Bunu hasar vuramıyorum çocuğa.
Trickling
Hiçliklerini alacağım sanırım. Gölge mi alsam acaba? Daha tank yapar bizi. Aklın sonu var Kog'Maw'da da. Bilemedim ne yapsak şimdi. Flash'ım, Ghost'um gitti. Adamlarda Baron var. Baron alabilirler yani. Ya şöyle, adamlarda Ryze var. Point click stun atıyor arkadaşlar. EW'ye basıyor ve bu karakter eğer ya 0'a 10 bile olsa minyon kesinde level aldığında yine benimle aynı. Bakın, aynı level'dayız. Ve benimle şu anda aynı hasarı vuruyor bu adam. 1'e 4 oynuyor ama EW'ye basıp Q'ya bastığında ben öleceğim. Hani Ryze öldürmese bile tuşlara basması yeterli yani oyunu kazanması için ve bu yetenek de istemiyor bunu yapması, kafama EW'ye basması. Çok sıkıcı bir durum. Buradan gidiyorum da bana cover yok. Kafama gelirlerse öleceğim. Gangplank'te de flash geldiğinde yine kafama flash ignite atacak. Zhonya mı alsak acaba, ne yapsak?
A harvest moon, so aptly.
Jayce bota gitmiş. Anladım. Belliydi ama bunu yapacakları. You need to stay behind me. Guys. Stop lurking around. If I go top to CS, you have to come cover. Troll diyor bizim çocuklar. Yapacak bir şey yok. Yani bunu karşı takımın yapacağını biliyorum da buna karşılık verebilmemiz için bizim çocukların bizim jungle'ımızda beni öldürmeleri bilmiyorum. Ne yaptın kanka? Yarı candayken girdin içeriye. Çalacağım mı? Al. <laughs> Bir yerden ha, o ne? Dude! Blitzcrank! Nereden? Öpücük nereden geldi göremiyorum. Blitzcrank dude! Oo, oo, oo. Runan'la öldüm adamı. Runan'la öldüm. Kanka ne yapıyorsun? Ulti atabildim de hareket edemiyorum ki Gangplank'ten zonlamasından. Neyse ki sadece R tuşuma öldü. Kog'Maw. Kek W. <laughs> Çok fazla şey var. Zone atıyorlar, zone. Ignite attı. Of. Bingold. Şimdi laciverte boyamadım mı? Şimdi laciverte boyamadım mı annenize? Eyvah.
Your team has destroyed a turret.
Eyvah. Koş.
A harvest moon, so aptly.
Koş Jayce, bir şey yap. Kırmızıya boyadım. Jayce buraya gel, yanlış yer orası. Allah cezanı vermesin. Oğlum bunu çalacak Evelynn.
Got you under my skin.
Gel gel alırız bunu gel. Bir bok yapamazlar, rahat ol. Amumu let's go. Let's go my friend. Let's go. Boom. Blitz, Evelynn'i alacaksın. Blitz. Ölmedi peki. O zaman Gölge Alex zamanı mı? Yoksa uğursuz koruma zamanı mı? Uğursuz koruma alalım. Daha fazla canımız olsun. Tek yemeyelim.
Turret has been destroyed.
Wonderful.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
Ama bu ya ben kendimi bölemiyorum. Mid lane'de adamları mı öldüreyim?
Been destroyed.
Yani mid lane'de adamları mı öldüreyim yoksa adamları savunayım mı? Oyunu bitirecekler. Soru işareti atıyor bana. Mala bak.
Destroyed. Shut down.
Neyin soru işaretini atıyorsun ki bana? Kendimi bölemiyorum ben.
Team has destroyed a turret.
TP atıyor. Burayı pushlamam gerekiyor şu an. Ne yapayım ben bot lane'den Jayce yok. Hiç kimse yok ki oyunda. Ben nasıl kendimi böleyim mi ben? Ne istiyorsun benden?
An ally has been slain.
Mid lane'den devam etsem bu adamlar buradan oyunu bitirecek. Tutabileceğini mi sanıyorsun? Değdi bu arada.
Killing
Wow. Tamam. Side lane'ler ama imtor açıldı side lane'lerden. Hoş değil.
Rampage. Shut down. Triple kill.
Nice try boys. Nice try.
Wonderful.
Nice try Evelynn. Nice try. Bitir. Uaa!
A harvest moon.
Uaa!
Team has destroyed an inhibitor. Executed.
Abi execute yedi Vayne. Ha! Ha, Vayne execute yedi.
Bitir! Herkes öldürüyorum bitir. Herkes öldürüyorum bitir. Execute yedi adama. Bitir.
Your team has destroyed a turret. Ace. Ace. Victory!
Let's go. Bu arada sadece Gangplank'e vurdu bu hasarı. Jayce haberiniz olsun. Hatta side lane'de Ryze'a vurdu yani. Rezil herif ya.